Oh, tamam hadi hazır mı her şey?
Hazır hazır. Her şey tamam herhalde değil mi? Gönül.
Nasıl olmuş kıyafetin?
Çok şeker olmuş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen her halinde güzelsin. Yani bu hal bile yakışmış sana vallahi Gönül yani. <laughs>
Sağ ol canım.
E yok artık yani bu da mı güzel? <laughs>
Ya Tuna abi biliyor musun? Senin zayıf olduğunu söylediğimizde Sertaç Bey'in tepkisini çok merak ediyorum.
Şey yapayım ben Gönül. Böyle yanakları şişireyim, göbeği de çıkarayım böyle. Böyle.
Hiç öyle bir şeye gerek yok Tuna. Zaten şişmansın.
Ay neyse. Ya ama bu kadar hazırlıktan sonra gerçekten artık Sertaç Bey'den vazgeçmesi lazım annemin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz ne kadar ısrar edersek annene o kadar inatlaşıyor. Bence bu çok iyi fikir. Yani kesinlikle çok iyi fikir. Aferin kızım. Çok güzel düşünmüşsünüz. Aferin oğlum.
Ah geldiler geldiler. Sen de istersen.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba yavrum.
Selam millet. Nasıl keyifler?
Teşekkürler.
He, iyiyiz, hoş geldiniz.
Nasılsın Sertaç Bey? Merhaba. Ne haber Özlem?
İyi canım.
Kahvaltı hazır, buyurun.
Oh, zahmet etmişsiniz.
Ya buyurun, buyurun, buyurun. Ne olursunuz.
Buyurun.
Buyurun, buyurun geçin.
Buyurun.
Buyurun. Biz şöyle yapalım, tamam.
Şöyle alalım sizi.
Çocuklar geçin siz de.
Geç çocuklar.
İyi günler.
Bebeğim, canım. Ah. Ee bebeğim, okul nasıl?
Güzel güzel gidiyor. Hatta geçen bir tane resim sergimiz oldu. Çok da güzel resimler yaptık ama çok az kişi geldi ya.
Hı.
Yok, yok öyle deme canım. Yani çok güzel. Hakikaten resimleri çok güzel.
Ya.
Ayrıca gelmeyenler kaybetti. Öyle düşün, tamam mı?
Fırça darbelerini görmeniz lazım. Olamaz böyle bir şey. Minik Van Gogh'lar ve Picasso'lar olmuş yani.
Allah'tan bana çekmiş. Babası hiç anlamaz öyle şeylerden. Bebeğim.
Göster istersen.
Evet evet göster hadi.
Ha, hadi.
Hı.
Olağanüstü.
Öyle mi?
Siz nasılsınız Sertaç Bey? İyisiniz inşallah.
İyiyim iyiyim. Siz?
Hı, öyle. Gayet iyi. Hah, geldi resimde. Göster. Nasıl? Sertaç Bey bence bir başyapıt sizce?
Bafétimbi Gomis.
Yok, bunu Merve yaptı. Bu dediğiniz yapmadı. Öyle bir ressam mı var? Ben ilk defa duydum onu.
Aa, futbolcu efendim Gomis. Ne goller atıyor ama bu sezon. Leblebi gibi maşallah.
Ee, Galatasaraylıdır da e, çok sever Gomis'i. Ya ay börekler falan ne güzel.
Öyle mi?
Oh ye ye.
Evet.
Afiyet olsun.
Gönülcüm sen de ne şıksın bu sabah böyle. Ne güzel giyinmişsin.
Şıkım değil mi?
Ya çok güzel olmuş Gönül
Değil mi? Çok.
Baksanıza şöyle bir
abla.
Evet, evet, evet.
göstereyim. Nasıl?
Anne yakıyorsun ya.
Baksana.
Çok, çok yakışmış.
Güzel oldu değil mi?
Bafétimbi Gomis. Galatasaray'ımızın golü Bafétimbi Gomis'ten.
Bravo. Cimbom bom. Ay çok sever. Hadi ye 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 ye. Oh.
Gomis.
Evet.
Geçeyim buraya o zaman ben de geleyim.
Kalk.
Evet.
Oh.
Orçun bir börek versene.
Bu sene şampiyon gene biziz Sertaç abi. Çok zorlamayın.
O biraz zor Orçuncum. İpi biz göğüsleriz. Kartal uçamaz.
<laughs> Hey Orçun, söyle bakalım matematik sınavın nasıl geçti?
Ya, yani on yanlış yaptım Tuna abi. Umduğum gibi değildi ama bir dahakine düzelteceğim.
Aman yanlış yapmış gönül, çok yanlış diyor.
Aman on yanlıştan ne olacak oğlum? Ay canın sağ olsun. Sıkma canını.
Tabii canım. Bugün on yanlış yaparsın, yarın yirmi yanlış yaparsın.
Öyle.
Sınav zaten ya canım, buna önemli değil bunlar.
Tabii canım yani.
Zaten okuyacaksın ne olacak Orçun? Değil mi Sertaç Bey? Ne olacak okuyacaklar da zaten. <laughs>
Bafetimbi Gomis on sekiz numaralı formasıyla.
Ha, e, kaç tane gol atar e, Gomis söyle hayatım.
En az otuz gol atar hayatım.
Oh.
Benim acil lavaboya gitmem lazım.
Git ben götüreyim seni. Oh, oh, oh maşallah maşallah. Ha, geliyorum geliyorum ben. Ha, oradan git. Oh.
Oğlum bunlar gerçek sınav sonuçlarım mı?
Evet anne, gerçekten on yanlış yaptım.
Ben seninle sonra konuşacağım.
Bafetimbi Gomis.
Özlem hakikaten bu adam bu kadar fanatik mi ya?
Evet, bütün maçlarına gider. Sen hiç anlamazsın ki futboldan. Ha. Ha, iyi misin hayatım sen?
İyiyim iyiyim hayatım, sağ ol.
Oh oh maşallah.
Oh, oh. İyi, iyi. E Orçun bu Gomis iyi bir futbolcu mu acaba?
Ya yok ya, ne iyi futbolcusu. Ballı futbolcu. Vurduğu gol oluyor.
Ben lavaboya bir daha bakıp geliyorum.
Ha git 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 git. Oh.
Bir şey mi dokundu acaba?
Üşüttü belki.
Bafetimbi Gomis.
Orçun ben bir börek daha alabilir miyim oğlum?
Ay bebeğim.
Babacığım ya sen de bayağı bir kilo verdin ya. Bu diyet yaradı yani.
Ha, acayip kilo verdim. Herhalde diyorum Gönül bir on kilo rahat vermişimdir yani <laughs> diyet.
Evet, evet, evet. Yanaklarım falan süzüldü.
Ha.
Verdin, verdin.
Yok artık. Beş gram bile verememiştir.
Ya en az on beş kilo vermişsindir. Bak o da en az.
Hmm.
Bafetimbi Gomis.
Ya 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 e, Gomis çok kiloluydu ya sezonun başında. Şimdi kilo verince fit oldu. Onu diyor aynı öyle olmuş diyor. Elinize sağlık, her şey mükemmeldi.
Afiyet olsun.
Bebeğim. Sertaç abine karşı böyle düşüncelerim biraz değişti mi?
Evet, ben biraz abartmışım galiba.
Oh, harika.
Ya bak ön yargılarından kurtulduğuna çok sevindim Merveciğim.
Çok sevindim bebeğim. Bundan önce yaşanan her şeyi unut, tamam mı? Sertaç abin çok stresli bir dönem yaşıyordu. Değil mi Sertaç? Çok stresliydin.
Bafetimbi Gomis. Hiç de stresli bir dönemden geçmiyordum Özlem. Niye yalan söylüyorsun insanlara?
Bak şimdi Merveciğim, ben hayatımda tertemiz bir sayfa açmak istiyorum, tamam mı? Ee, nikah gününü de aldık. Ama eğer sen kabul etmezsen biz bu evliliği yapamayacağız. Sertaç abin de aynı fikirde. Değil mi aşkım?
Bafetimbi Gomis Özlem.
Yo, Merve istese de istemese de ben seninle evlenmek istiyorum Özlem. Niye yalan söylüyorsun?
Bak ne kadar mutlu görüyor musun? Ee, Bafitimi'nin gol sevincini yapıyor. O da böyle yapıyor ya.
Bu Sertaç Bafetimbi Gomi'ye mi aşık yoksa bizim Özlem'e mi aşık anlamadım ben.
Aman Tuna sen karışma rica ederim yani.
Ya ee, yeter sen de be. Gomis gomis.
Olur mu?
Sanki deplasmanda gibiyim. Burası Beşiktaş. Buradan çıkış yok.
Yavrum, aa, şşt, fanatikleşmeyelim yavrum. Spor nedir? Dostluk, kardeşlik değil mi bebeğim?
Evet, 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 evet. Spor dostluk ve kardeşliktir.
Hah.
Oh be, sonuna kadar katılıyorum buna.
Oh,
Yalan mı söyleyeyim? Spor kardeşliktir.
oh. Beyim, aranızdaki bütün sorunların çözülmesine çok sevindim.
Sen mutluysan ben de mutluyum.
Ben çok mutluyum. Güzel kızım benim. Tebrik ederim, bu sefer başardın.
Ee, dövmeyi nerede yaptırdınız Özlem abla?
Ee, benim bir arkadaşım var dövmeci. İstersen seni götürürüm ben.
Ben kartal dövmesi yaptıracağım.
Aa, dur bakalım oğlum, daha çok erken, büyüyünce yaptırırsın.
Sertaç abi de kesin Gomez dövmesi yaptırır.
Bafetimbi Gomis. Oley!
Hiç güleceğim yoktu. Bu dövme işi öyle kolay bir şey değil. Önemli bir karar o. Yani bir dövme yaptırdığın zaman bütün hayatın boyunca vücudunda taşıyorsun. Öyle birdenbire yaptırılmaz Orçun.
Ya ben kararımı verdim zaten. Sizin nazar boncuğu dövmeniz çok güzel olmuş.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben de çok seviyorum. Herkes çok beğeniyor. Ne güzel değil mi?
Bafetimbi Gomis. Özlem.
Anlamadım Sertaç.
Bafetimbi Gomis Özlem.
Nasıl yani ya? Sen benim dövmemi beğenmiyor musun? Sana soruyorum. İnanamıyorum ya. Cevap versene. Sertaç, cevap versene bana. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Ben bize nazar değmesin diye yaptırdım bu dövmeyi. Herkes çok beğeniyor, o beğenmiyormuş. Olacak şey mi Sertaç bu ya?
Gönül, Sertaç pancar gibi kızardı.
Aman sus Tuna sus.
Ne yani Gönül, yalan mı söyleyeyim? <laughs>
Cevap versene. Sertaç cevap versene. Çocuk dedi ki o dövme çok güzel dedi. Sen de Gomez Gomez diye bağırdın. Beğenmiyorsun yani.
Ya bence çok güzel olmuş Sertaç abi. Şimdi haksızlık etmemek lazım.
Bafetimbi Gomis.
Ay Sertaç, Sertaç.
Adam bayıldı. Tuna su getirsene.
Gönül Gomis dedi, son nefesini verdi.
Hadi git Tuna getir.
Sertaç, Sertaç.
Sene su.
Bir şey yap.
Aa, Sertaç Bey iyi misiniz?
Tuna koş. Sertaç. Ay öldü mü?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ölmedi. Bir şey mi oldu?
Bir şey olmaz, bayıldı.
Ne yapsın?
Kastı biraz kendini herhalde o yüzden.
Ya yok ya yok. O yüzden değil. Gomis de sürekli bayılıyor.
Öyle mi? Sertaç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.